Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle SonOyuncu'da BedWars oynuyoruz. Yanımda Hüseyin var. Kanalı yani hemen videonun açıklama linkinden bulabilirsiniz. Bed bende diyorsun da bizim komşumuz kim? Hop. Yatağı hemen kaplayalım. Ben elmasa doğru yol yapıyorum. Yapabilirsem. Ya da boş ver. Yardım edeyim. Yatağı kaplamamışlar, çabuk ol. Yani hızlı yol yapmaya deneme de. Adam geliyor, ben seni korurum. Adam AFK. Beleşkil, beleşkil, beleşkil. Tamam, beleşkil aldım. Pembe tam GG. Pembeler GG. Şimdi tam 12 yetti. Set yap. Kılıç al. Geri kalan da Yunan. Bize gelen yok değil mi? Tamam. Dikkat et. Şöyle yandan geçsen çok mantıklı. Bu ne? Taş mı? Taşmış. Sandığa atsana. Bana vereceğine göre. O demir. Severiz. Ya bütün demirleri harcamasaydım keşke. Olsun. Tamam. Şöyle koyalım. Tamam. Pembeler GG. Morların yatağı yok. Aslında morları kesebiliriz.
Gel benimle, moru kesiyoruz. Gel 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 gel. Ya gel benimle. Mor yok, mor yok. Bak burada, bak burada. Ortada kasılıyor. Onu öldürürsek o kadar kastığı şeyle emekleri boşa gider. Ha bak orada orada orada. Bak geliyor. Önden saldır. Hadi az kaldı. Canı az, canı az, canı az, canı az. Takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşı geldi. Oha! Adam salak resmen. Adam obsidyen koyuyor blok olarak. Blok olmadığı için. Ya beni ne vuruyorsun? Sal kanka. Öp. Adam nerede? Adam nerede? Ha orada orada orada. Adama doğru gidiyorum. Sen bizim base'e bak. Sen bizim base'e bak. Canım da az. <laughs> Orada neden boşluk var ya? Neden orada boşluk var? Bu arada 700 FPS alıyorum. İyi. Başlamadı. Hı, başladı. Oo, burada bayağı bir kasılmış. Şimdi şunu al. Full şey al. Şimdi şöyle. Tamam. Tamam. Aslında TNT'nin bir tanesini bırakayım sandığa. Bize gelen yok değil mi? Tamam. Kanka adam var mı orada? Adam var mı? Öldürmek istiyorum. Adam var mı? Adam var mı? Söyle bana. Söyle. Haydi söyle. Adam şey yapayım derken. Hadi. Canı sıfır, canı sıfır. Ay yok 8'miş pardon. Eyvallah. Şimdi full blok. Demir kılıç al. Tamam. Geri kalanları buraya koy.
Burayı koyamıyorduk. Üreticiyi geliştirdim. Adam. Of. Bugün kötü oynayasım tuttu. Gerçekten bugün kötü oynayasım tuttu. Oynayamıyorum ya. Bu arada şu an belki yeni intro gelmiş olabilir. Çünkü benim bilgisayarım bozulmuştu, yani laptopum. O yüzden yeni bilgisayar aldım ben de. Oyuncu bilgisayarı. Yani hem FPS olarak çok iyi. Yani oyuncu bilgisayarı. Çünkü ben öbür bilgisayarda video çekmeye çalışıyorum. Acayip derece kasıyor. Bana bir tane açmaz. Ben yatağı kaplıyorum. Yatağı kapladım. Yani ben şu anda söylemedim ama yine de söyleyeyim. Yani belki aşağı tarafı <laughs> görmeyenler vardır. Yani abone olmayı unutmayın. Yani like atmayı da unutmayın. En azından emek veriyoruz. Yani video çekmek o kadar kolay değil. Kayıt almıyor falan filan. Bize maviler geldi, hoş gelmiş. Sen öyle kafana göre takıl, değil mi? Şu anda mavi nerede bakıyorum ben. Galiba buraya yol yapıp gitmiş mi? Ne yapmış belli değil. Yani güvenmiyorum. Aha geliyor adam. Ay sen büyüdün de bizi mi öldüreceksin? Bu sefer düşmedim. Adam ya salak mısın ya? Niye beni takip ediyor? Arkadaşlar yani eğer Hüseyin gibi arkadaşınız varsa kesinlikle onunla video çekmeyin.
Bu son tur olsun Hüseyin. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ne dersin? Videoyu bitirelim mi? Bu elden sonra. Tamam. Şimdi böyle AFK duracağız. Neden bitirmeyeyim? <laughs> Ya neden hep bende oluyor ya? Bu sefer sende. Biraz yün alayım. Hadi. Ya bedi kapatsana. Bed sende. Niye beni bekliyor? Bak şu anda adam gel. Şu anda bir tane adam geldi. Bak gelmeye çalışmış. Yani şu an hızlı yol yapmaya çalışsam yapamam. Çünkü yapmayı bilmiyorum. Oradaki ya yatağı kesemedim. Yatağı kesemedim ne? <laughs> Yatağı kıramadım. Hadi bir tane daha altın, tamam. Bu kadar mı yetti? Adamlar bize geliyor. Adamlar aynen bize geliyor. Bekle ben geliyorum. Yardımına geliyorum. Bize gelen yok değil mi? Tam yokmuş. Hadi. Bence bu sana helal olsun ya.
Yani videolarda hep kazanmak diye bir şey iddiası yoktur. Yani noob da oynamıyorum. Yani tek başıma oynamaya çalışsam tamam şey olur. Yani noob gibi oynarım. Ama şey neydi? Ya takım arkadaşıyla oynarsan yani noob gibi oynamazsın ama takım arkadaşın iyi olması lazım. Yani oyunu oynaması için. Hüseyin sen çıktın mı? Ha, çıkmış. Hop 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 hop. Yok bu sana. Öldün mü sen de? Hüseyin? Öldün mü? Bakalım. Boşa attı. Yok, yaşıyor. Nerede yaşıyorsun? Ha, yukarıda mısın? Ha, öl işte ya. Hüseyin öl öl. Geçemeyeceğim. TNT oraya atacağına göre yatağa doğru atsana. Mantık açısından. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiririm. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bana yorum yazarsınız, kalp bırakacağım. Ha, bu arada abone olup bildirim açmazsınız, yani video attığım zaman bildirim alamazsınız. Haberiniz olsun. Yani zaten bildirimleri açmazsanız yani abone olmuş gibi saymam. Yani sayılmaz gibi bir şey. Yani bildirimleri açmayı unutmayın kısacası. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.